Yeni bir videodan herkese merhabalar. Değerli izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumurtasız bir kek tarifi hazırlayacağım. Bu konuda çok iddialıyım ve eminim ki bu keki yumurtalı olan kekten daha fazla beğeneceksiniz. Çok az malzemeli, çok ekonomik ama çok çok da lezzetli bir kek. Tarife geçiyorum. İyi seyirler. 1 su bardağı toz şeker kullanıyorum. Uygun bir kabın içerisine ekliyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 paket şekerli vanilini de üzerine ekliyorum. Şimdi mikserimi aldım. Şeker, sıvı yağ ve şekerli vanilini karıştırıyorum. Burada 1-2 dakika kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Asıl diğer malzemeleri ekledikten sonra karıştıracağız. Çünkü yumurta olmadığı için bu tarifte şeker birazcık daha geç eriyor. 1,5 su bardağı süt ekliyorum. 1 paket hamur kabartma tozu ilave ediyorum. Burada 2 su bardağı unum var. Unun öncelikle 3'te 2'sini ilave ediyorum. Birazcık karıştırıyorum. Kıvamını görüyorum. Daha sonra unun kalan diğer kısmını da ekliyorum. Ve artık oradan sonra da çırpmaya başlıyorum. Size de bu şekilde kıvamını görüp de eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki malzemelerin kalitesine göre unun miktarı birazcık da olsa değişebiliyor. Bu noktadan sonra çırpma işlemini birazcık daha uzun yaparsanız şekeriniz tam anlamıyla erimiş olacaktır. Burada size tavsiyem bir 3-5 dakika kadar iyice çırpın. Şeker eridi ve malzemeler karıştı. Çırpma işlemini bitirdim. Şimdi büyük boy yuvarlak borcamı aldım. İçerisine bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Şimdi fırçayla yağı her tarafa dağıtıyorum. 200 milimlik normal bir su bardağını aldım. Borcamın tam ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra da kek harcımı bardağın kenarlarına olacak şekilde döküyorum.
Bu şekilde görüntü olarak çok daha güzel gözükecek kekimiz. Eğer dilerseniz kek kalıbı ya da kelepçeli kalıp, değişik kalıplarda kullanabilirsiniz bu tarifimde. Kekin 3'te 2'sini kalıba döktüm. Şimdi kalan 3'te 1'lik kısmına 1 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Bir kaşık yardımıyla kakaonun tamamen karışmasını sağlıyorum. Tamamen karıştı. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı da şu anda bu şekilde oldu. Şimdi bunu beyaz kek karışımımın üzerine döküyorum. Burada dökmek için çok uğraşmamıza gerek yok. Gelişi güzel bir şekilde böyle dökebilirsiniz. Zaten birazdan şeklinin daha güzel olması için kürdan yardımıyla karıştıracağız. Orada da karışacağı için çok özenerek dökmenize gerek yok. Şimdi bir tane kürdan aldım elime. Kürdanı daire şeklinde tüm kekin her tarafında karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ebruli gibi değişik ve güzel bir şekil ortaya çıkıyor. Kekimiz Allah'ın izniyle lezzet olarak çok lezzetli ve çok güzel olacak. Biz bu şekilde görüntüsünü güzelleştirmiş oluyoruz. Kekimin son görüntüsü de bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Üzerindeki desenler çok şık ve çok güzel gözüküyorlar. Kekim pişmeye hazır. Fırınımı önceden 180 derecede ısıttım. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Kekim yeterince pişti. Şimdi kekime kürdan testi yapıyorum. Eğer kürdanınız bu şekilde temiz çıkıyorsa kekiniz tam anlamıyla pişmiş demektir. Gönül rahatlığıyla fırından alabilirsiniz. Kekimin fırından çıkmış olan görüntüsü de bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi desenler pişse de bozulmuyor. Aynı bir şekilde kalıyor. Kekim tamamen soğudu. Şimdi artık bardağı çıkarıp kekimi dilimleyip servis edebilirim. Bir bıçak yardımıyla kenarlarından kesiyorum.
Daha sonra bardağı tutuyorum ve çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir şekilde çıkıyor. Kekimi dilimliyorum ve artık servis aşamasına geçiyorum. Şu anda şaşırdığınızın yumurtasız kek mi olur dediğinizin ya da yumuşak olmaz o kek sert olur diye düşündüğünüzün farkındayım. Ama bu konuda bana güvenin lütfen. Bu kek gerçekten son zamanlarda yapmış olduğum en iyi ve en güzel kek. Bu tarif çok az maliyetli ve çok ekonomik bir tarif. Evde yumurtanız bittiyse ve acil bir misafiriniz gelecekse ya da bakkala veya markete çıkmaya üşeniyorsanız bu tarif tam sizlik bir tarif. Bu kek şu açıdan da benim favori tarifim oldu. Keklerden gelen yumurta kokularından hiç hoşlanmıyordum. Ama bu kekte öyle bir şey yok. Sadece tamamen mis gibi bir kek kokusu geliyor. Ve bence bu harika bir şey. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Bana değerli ve kıymetli zamanınızdan ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tariflerimin daha fazla kişiye ulaşabilmesi ve yeni tarifler gelebilmesi için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Detaylı tarifini ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. O değerli ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.